Merhaba değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bu videomda kütür kütür turşular ve muhteşem bir turşu suyu yapacağım. Birkaç yıl önce turşu ustasından öğrendiğim bu tarifi bugün paylaşmak kısmet oldu. Kıtır kıtır, kütür kütür bir turşu yapmak için en önemli noktalardan bir tanesi sebzelerimizin taze olmasıdır. Aldığımız salatalığın, acurun, keleğin ne olursa bütün sebzelerin diri diri olmasına özen gösterelim. Marketten ya da pazardan aldıktan sonra fazla bekletmeden hemen turşumuzu kuralım. Sebzeleri bir kabın içine alıp sirke ve tuz ekleyip hafif hafif ovalayarak güzelce birkaç kez yıkıyorum. Karışık turşunun içine kelek, salatalık, acur, ham domates, biber ve havuç koyacağım. En son kavanozun en üstüne koymak için defne yaprağı, limon dilimlerini ve maydanozları da hazırladım. Bana göre turşu yapmanın en zahmetli kısmı işte burası. Sarımsak soyup hazırlamak. beş litrelik kavanoz için yaklaşık on ya da on iki baş sarımsak soydum. beş litrelik iki kavanoz için yirmi dört baş sarımsağı soyup hazırlıyorum. Acurlar çok uzun olduğu için onları yarı yarıya ikiye böldüm. Kelekleri, salatalıkları, ham domatesleri bıçak ucuyla iki kez bu şekilde batırıyorum. Karışık turşularda, lahana turşularında havuç çok güzel oluyor. Havuçları da bu şekilde kalın dilimler halinde kesip hazırlıyorum. beş litrelik cam kavanozun dibine ilk önce yaklaşık on diş sarımsağı bırakıp sebzelerimi de kenarlarına dizmeye başladım. Sebzeleri zevkinize göre istediğiniz gibi ara ara koyalım. Elimizdeki sebzeleri hafif elimizle bastırarak kavanozumuzu dolduralım. Sebzeleri koyduktan sonra aralarına da mutlaka sarımsak atalım. Kavanozu doldururken önemli olan boşluk bırakmadan elimizle hafif hafif bastırarak bütün sebzelerimizi kavanozumuza dolduralım. Sebzeleri kavanoza doldurduktan sonra muhteşem turşu suyunu yapmaya başlıyorum. Havanın içerisine yedi sekiz tane sarımsak, iki tane de acı biberi doğrayıp koyuyorum. Bu şekilde havanda sarımsakları ve biberleri güzelce eziyorum.
Kaynatıp soğuttuğum iki buçuk litre suyu derin bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra üç çay bardağı üzüm sirkesi, dört yemek kaşığı kalın kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, havanda ezdiğim sarımsaklı biberli karışımı, bir tatlı kaşığı da limon tuzunu ekleyip bütün malzemeleri karıştırarak erimesini bekliyorum. Turşu suyunu hazırladıktan sonra limon tuzunu ve kaya tuzunun erimesi için biraz bekliyorum. Bu arada kavanozların üstüne bir avuç sarımsak, üç dört tane dilimlenmiş limon, beş altı dal maydanoz, bir iki tane de defne yaprağını elimle hafif bastırarak koyuyorum. Bu malzemeleri de hazırladıktan sonra hazırladığımız turşu suyunu yavaş yavaş bir kepçe ile ilave edelim. iki tane beş litrelik kavanoz için hazırladığımız turşu suyu birebir tam geldi. Kavanozun çizgisinin başladığı yere kadar turşu suyundan koyup kapağını da sıkıca kapatıyorum. Güneş ve ışık almayan uygun bir yere kavanozlarımızı koyalım. sekiz gün ya da en geç on gün sonra süper turşularımız hazır oluyor. Hemen hemen her yemeğin yanında turşu yiyoruz. Bağışıklığımızın güçlü olması için bu muhteşem turşu suyundan yapıp yiyelim. Hemen hemen her yemeğin yanında severek yediğimiz bu turşuları deneyen herkese afiyet şifa olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen videoma like bırakın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız da lütfen kanalıma abone olun. Bu manevi desteğiniz kanalımın büyümesi için çok değerli. Lütfen abone olarak ve like bırakarak desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.